Merhaba, ben Pelda Ektiren. Gaziemir Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde çocuk gelişimi alanında onuncu sınıf öğrencisiyim. İş güvenliği sertifikam bulunmaktadır. A iki düzeyinde İngilizce bilmekteyim. Bu takıma iletişim, mekanik tasarım ve alanımla ilgili bilgi aktarımı anlamında katkıda bulunacağıma inanmaktayım. Okul öncesi dönemi işitme yetersizliği olan çocuklarla kavramları tanıma, hatırlama, akıl yürütme, bağlantı kurma gibi zihinsel becerileri kullanarak kavram haritası oluşturmayı hedefliyoruz.
Merhaba, ben Nehir Eser, Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Çocuk Gelişimi Bölümü onuncu sınıf öğrencisiyim. İş güvenliği sertifikam bulunmaktadır. B iki düzeyinde İngilizce bilmekteyim. Okul öncesi eğitim dönemi işitme yetersizliği olan çocuklarda kavramları tanıma, hatırlama, akıl yürütme, bağlantı kurma gibi zihinsel becerileri kullanarak kavram haritası oluşturmayı hedefliyoruz. Bu eğitim materyali sayesinde herhangi bir engeli bulunmayan öğrencilerin de farklı bir bakış açısıyla öğrenmeleri gerçekleşecektir. Ayrıca çocuklara öğrenme yaşantısında deneme yanılma becerisi sunarak anında dönüt verebilmesi sağlanacaktır.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest.